Türk Hava Yolları, arpalık olarak kullandıkları Türk Hava Yolları genel kurul yapıyor. Genel kurulda yönetim kurulu iki üye ayrılıyor. Kim bunlar? Kimmiş bunlar? Kim olabilir? Birisi Fatma Nur Altun. Bildiğimiz Altunlardan iletişim başkanının eşi. Diğeri de Hüseyin Keskin, eski Sultanbeyli A K P'li belediye başkanı. Bunlar alınmışlar. Peki yerine böyle siyasi kimliği olmayan, A K P'ye yakın olmayan vatan evlatları mı gelmiş diye bakıyorsunuz. İlgisi yok. Özgür Özkan Yavuz gelmiş. A K P'den iki bin on dokuzda belediye başkanı adayı olmuş. Gülden Nacar gelmiş. A K P İl Kadın Kolları Başkan Yardımcısıymış. Yani sonuna kadar nepotizm. Ve demişler ki altmış hukukçusu olan Türk Hava Yolları dışarıdan hukuk danışmanlığı alalım. E kimden alalım? Karar vermişler. Sezgin Tunç isimli avukattan alalım demişler. Bu kişi de aynı zamanda Fatma Nur Altun ve Fahrettin Altun'un avukatları olarak ortaya çıkıyor. Yine Türk Hava Yolları Genel Müdürü Bilal Ekşi'nin kardeşi Kemal Ekşi, Türk Hava Yolları Kadıköy'de satış müdürü olmuş. Oğlu Melih Ekşi de Türk Hava Yolları'nın şirketi olan T G I'da işe girmiş. Sonuna kadar yağlı ballı, sonuna kadar nepotizm, sonuna kadar liyakatsizlik ve sonuna kadar kayırmacılık. Ama işte A K P bu demek zaten. Siz de o yüzden şaşırmıyorsunuz.